Burada tek oldum.
Merhabalar, burası efendim. Fenomenler buradan yiyor. Beğenmeyenlerden ücret almıyoruz abi. Gel tadına bak.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Beğenmezsen tekneyi sana
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Mikrofonu konuş.
<laughs> Oo on numara. O sen Yunus Emre, sen bu işi biliyorsun oğlum. Nasıl çekiyorsun? Üf. Kin oğlum sen bu fotoğraf işini biliyorsun ha. Lan sen nasıl çekiyorsun öyle? Tam bir professional photographer. İkisine de aynı yalanı söylüyorum. Çaktırma. Hop bir anda videodasın ilkin. Ne söylemek istiyorsun?
Çok mutluyuz.
Vay be.
Ruar Kamp'ın dostu.
Bugün benim doğum günüm de.
Ruar Kamp.
Aysel'in doğum.
Hadi o zaman. Ruar Kamp'ın tanıştırdığı insanlar. Herkes bu şekilde. Ne önerdiler diyordun?
Sakızlı dondurma.
Hani nerede var?
Yani dondurmacılarda var.
Orada işte.
Bayağı kalabalık ha.
Burası artık sana göre değil birader.
Niye?
Burası aile yuvası olmuş.
Nereler bana göre?
Sa- sana, sana gelmez buralar.
Aile yuvası oldu. Ne gelecek bana?
Sana sarışın, mavi gözlü.
Ay ne kadar da prenses ya.
He, biz de böyle tek, bekar. Oğlum bu ne kalabalıkla böyle? Gelirim, gezerim, yer içer.
Yerim içerim saplar geçerim.
Ne meşhur burada? Neresi güzel?
Abi sakızlı şey dediler ya, ayvalık tostu, sakızlı ne dedi? Dondurma.
Zeytin. Neydi kız?
Aha da mekan biraz böyle. Şöyle bir sokak. Sizlerin de sözlerini alalım.
Diyor.
Diyor ki daha bir yer yayınlayacaksın mı diyor. Yayınlamayacaksın değil mi diyor.
Kim diyor?
Milletin arkasından salladıklarını keserim dedim, sen merak etme.
Beni de... Ha, onları sil.
Onları silerim ben.
Onları sil. Bir de şey yapıyormuş. Her yeri kesiyor. Bir tek senin milletin arkasından konuştukların kalıyor.
<laughs> Lan biz öyle miyiz ya? Biz, biz milletin arkasından mı konuşuyoruz da?
Yapabilir.
Yani bu altı yalnız kabul etmiyoruz arkadaşlar. Tek yok.
Ha, yine geldik tek başımıza. Neyse ben şuradan bir tane turist bulurum şimdi.
Evet merhabalar, burası efendim.
Burada tek oldum.
Fenomenler buradan yiyor.
Abi Sırbistan'da bulamadım kandıracağım.
Beğenmeyenlerden ücret almıyoruz abi. Gel tadına bak.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Beğenmezsen tekneyi sana
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Tekne veriyormuş oğlum.
İlk videodan.
Bak şurada.
<laughs> Nasıl patlıyoruz ama ilk videodan.
Harbiden.
Adam diyor ki beğenmezsen ücret yok diyor. O değil de inşallah mikrofon sesi alıyordur. Boşa gitmiyordur bu kadar. <laughs> Oğlum görüntü de iyi çıkıyor ha. Taş.
He, Balkan Getto olabilir.
Tayland gibi lan. Renkler menkler değil mi?
Harbi lan.
Sanki Tayland'daymışız gibi.
<laughs> Niye böyle oldu?
O şey sokağı var ya Tayland'da. Oo on numara. O sen Yunus Emre sen bu işi biliyorsun oğlum. Nasıl çekiyorsun? Üf. Sen var ya. Kin oğlum sen bu fotoğraf işini biliyorsun ha. Lan sen nasıl çekiyorsun öyle? Tam bir professional photographer. İkisine de aynı yalanı söylüyorum. Çaktırma. İkisi de iyi fotoğraf çekiyormuş ki bunu videoda görürler. İkisine de aynı yalanı söyledim. <laughs> Bana sövmeyin. Neydi kız şey? Sakızlı?
Sakızlı dondurma.
Dondurma, tamam. Sakızlı dondurma.
Onu sonra.
Şimdi?
Kahvemizi içelim.
Oğlum burada adım atacak yeri yok lan. Oğlum nasıl kalabalık? Böyle göstereyim de.
Oğlum şş, magnet yüz lira diyor. Biz kaç euroya alıyorduk?
yüz lira daha ucuz o zaman.
Biz bir euroya mı alıyorduk? iki euro mu? bir euroya alıyorsak vallahi bedava almışız.
Aynı yani aslında.
Lan ne aynı bir euro kırk lira. Burada yüz lira diyor. yüz lira diyor.
Burada yüz lira. Burası daha pahalı.
Vallahi yüz lira diyor magnete.
Oğlum o o başkadır o zaman.
Bilmiyorum şu, şurada şurada gördüğüme yüz lira diyordu magnete.
O başkadır dostum.
Hadi iki euroya alsak kırk beş kırk beş doksan doğru la. on lira falan o da o da olur. Arnavutluk'ta böyle bir sokakta oturmuştunuz, hatırlıyor musun?
Aynen.
Oradaki sokak daha genişti lan.
Ya daha genişti de andırıyor işte sağlı sollu. Neye başladı neye başladı duyamadık.
Kıvılcımlarımız.
Üf, ne kıvılcımı?
Aşk kıvılcımı. <laughs>
Üf be. Abi işte tur aşkı böyle bir şey.
Belgrad değil buraları. Buraları Balıkesir, Ayvalık, Cunda.
Tabii insanlar onları bilmiyor. Anlat, kim inanacak? Anlat. O görüntü yok, bir şey yok orada. Artık insanlar ne inanacak?
Ama cidden o akşam bu kamera orada olsaydı
Kamera vardı, açamadım ki. Sırbistan'da club'ı diyor. Kamera keşke olsaydı diyor da.
Niye açmadın orada?
Niye bileyim orada ben başka şeylere...
O akşam senin yapacağın çok
Aklım karıştı.
Ben,
ve beyaz elbiseli
ben maksat sizinle eğlenmekti amacım. Ben yine sizi satmadım
yani seni satmaz.
Ön vermiştik.
gitmedim. Onay vermedim, şöyle kaş göz yapacaktınız gidecektim ben.
Biz senden razı.
Neyse başka zaman.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
Oğlum bu vlogda var ya ne göreceksiniz ben de hiç bilmiyorum da. Hani öyle yok şuranın tarihi şuymuş, Cunda Adası'nın tarihi buymuş, öyle bir şeyler beklemeyin de. Gidiyoruz işte rastgele günümüzü doğal olduğu gibi çekmeye çalışacağız bakalım. Ayvalık'a gelince ayvalık tostu yiyeceksin değil mi?
Fazla basıyor, kaşarı basıyor. Evet arkadaşlar, siparişleri verdik.
Ben.
Ayvalık tostu dedikleri de normal kaşar, sucuk, içine ekstra domates koymuşlar. Ben fark göremedim.
Turşu.
Evet. Sanki bizi ayakta bilmem ne yapıyorlar gibi hissettim.
Ayvalık'ta sosis, Ayvalık tostunda sosis vardı. Kızlar için sucuklu yapacaklar.
Hayatım senin şeyin neydi?
Dildem Hanım, neler hissediyorsunuz? Buyurun.
Hadi bakalım.
Şu an mı? Dostlarımla tatildeyim.
Dostların derken <laughs> herkes dostun değil bence. <laughs>
Kocam olur kendileri.
Evet ben, ben.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Çek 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 çek.
Tabii mi?
Çek Yunus Emre, çekemedin.
İyi çekemedim ben.
Ya sen bu işi öğreneceksin.
Cunda adeti mi bu? Pipet çek bu.
Evet İlkin Bey, ilk görüşlerinizi alalım limonata ile ilgili.
Aa, o ne?
Limonata çok iyi.
Güzel.
Nasıl güzel? Sadece düz güzel mi?
Sakar gibi limonata.
Normal limonata değil mi?
Düz limonata.
<laughs> Ayvalık tostu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Beğendim. Kaşar bayağı uzuyor. Domatesi ama kızartılınca çok sıcak olmuş.
on üzerinden puanınız?
on üzerinden yedi.
Dildem Hanım sizin on üzerinden tosta puanınız kaçtır acaba?
On üzerinden dört.
A few moments later.
on üzerinden dört mü? Neden acaba dört?
Ben niye bu kadar verdim ya?
Dedim çok bonkör.
Daha sonra bir bitirelim yemekleri de sonra söylerim.
Yemek yemeyeceğim dediniz, tostun yarısını yediniz.
Tosttan başka her şeye benziyordu arkadaşlar.
on üzerinden puanınız?
Eksi on.
Demek ki tostlar beğenilmemiş.